Ben Didem, Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği 3. sınıftayım. Gemi güverte diye de geçiyor. Şöyle bölüm hakkında konuşmak gerekirse, zorunlu mühendislik derslerinin yanında bölüm için özel dersler görüyoruz. Seyir, gemicilik, denizcilik İngilizcesi. Gördüğümüz dersler zorunlu mühendislik derslerinin yanı sıra aynı zamanda işte gemide kullanacağımız dersler. Bunlar işte birinci sınıfta gördüğümüz seyir, denizcilik İngilizcesi, gemicilik gibi dersler daha çok 3 ya da 4. zabitken gemide kullanacağımız, yeni zabit olmuşken kullanacağımız dersler. İkinci sınıf dersleri ikinci olmuşken kullanacağımız dersler diye aslında sırasıyla gidiyor. Buna göre dersleri görüyoruz. Sınıf atladıkça ileride zabit olduğumuzda atlayacağımız dersleri görüyoruz. Onun dışında okulun yeterlilikleri bakımından simülasyonda çok fazla eğitim alıyoruz. Hani gemiye gitmeden gemi ortamı görüyoruz. Kendi alanında başarılı ve bize yol gösteren hocalardan ders alıyoruz her zaman için. Bir şekilde hani sadece gemide yapacağımız işi değil, aynı zamanda gemide karşılaşabileceğimiz şeylerden de bizi derslerde bir şekilde bilgilendiriyorlar. Gerçek hayatta kendileri de bunları yaşadıkları için. Onun dışında okulda yapmamız gereken 12 aylık bir staj var. Bunların ikisi 3'er aydan iki kısa staj, bir de 6 aylık uzun bir stajımız var. Uzun stajı 3'ün ikisinde yapmamız gerekiyor ama olası sebeplerden ötürü 4'ün birinde de yapabiliyoruz yaz dönemiyle birlikte. Bu staj bulma konusunda sektörde hala devam eden hocaları referans olarak onlar sayesinde staja gidebiliyoruz, şirketlerle görüşebiliyoruz. Sektörde kadın olmak konusu da şu şekilde, dünya denizcilerinden sadece %1'i kadın ve bu %1'in içindeki %90'lık kadın istihdamı da kruz gemilerinde. Ama bunun daha fazla artması gerekiyor. Özellikle ticari gemilerde sadece zabit olarak değil, aşçı olarak da, işte kamarot olarak da ilerlemesi gerekiyor. Tabii zaman ilerledikçe artık sektörde kadın olayı değil, sadece sektördeki denizciler olarak bunun devam etmesi için çalışıyoruz. Aynı şekilde okul da bunu destekliyor. Çünkü bir yerde ne kadar azınlık olunursa o kadar sektörde kadın göze çarpıyor. Sektördeki kadın istihdamını arttırmak için okul kadın öğrencilerine bir takım ayrıcalıklar tanıyor. Okulun sosyal ve kültürel faaliyetleri var. İşte bunlardan en aslında göze çarpanı öğrenci kulüpleri. Bunların en başında gelenler Denizcilik Kulübü ve Atatürkçü Düşünce Kulübü. Kendi düşüncelerini savunan bir takım insanlar bir araya gelip Kendileri toplantılar yapıyorlar, çeşitli etkinlikler düzenliyorlar. Okula geldiğim ilk yıl katıldığım Atatürkçü Düşünce Kulübü'nde zaman içinde yönetim kurulunda, çeşitli sosyal sorumluluk projelerinde, kültürel etkinliklerde, faaliyetlerde yer aldım. Sektörde kadın ve erkek eşitliğini sağlamak, aynı zamanda sadece bu eşitliği sağlamak değil, sektörde cinsiyetsizleşmek için Piri Reis Üniversitesi'ndeyim.